Merhabalar sevgili izleyenler. MK Yapım stüdyolarında yine sizlerle birlikteyiz. Yine çok önemli bir konuğumuz var. Bildiğiniz gibi spordan siyasete, ekonomiye, kadın ve iş dünyasına dair birçok programlarımızda sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Daha önce iki kez program gerçekleştirmiştik hatırlarsınız. Sayın Cafer Sarı, Dünya Türk Birliği Denizli İl Başkanı. Çok fazlasıyla ilgi alaka gördük ve kendisini yeniden davet ettik. Bu gidişle de muhtemelen daimi konuğumuz olacak. Bugün ne konuşacağız? Daha önce iki defa gündeme getirdiğimiz su mevzusu. Kendilerinin hazırlamış olduğu proje malumunuz olduğu üzere yaklaşık bir 10 yıl içerisinde su savaşlarının çıkacağı ciddi anlamda dillendiriliyor. Bu ulusal kaynaklar tarafından da söylene geliyor. Bunu konuşacağız. Proje yankı uyandırdı. Onun detaylarını kendisinden isteyeceğiz. Şöyle baktığımız zaman asgari ücret yine çok konuşulan bir mevzu, 8500 oldu. Bunun Avrupa'da ve Türk dünyasına yansımalarını konuşacağız ve 14 Mayıs seçim tarihi açıklandı artık. Bu saatten sonra Türkiye'ye bakış açısı ve Türk dünyasının Türkiye'ye bakış açısını kendisinden dinleyeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa Bey.
İyisiniz görüşmeyeli.
Çok şükür, çok şükür. Yani çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam etmekte. Ve bu esnada da sizlerle bu şekilde fırsat bulabildiğimiz için de mutluyuz yani.
Çok yoğun çalışıyorsunuz. Ancak işte 15 günde bir de olsa sizi burada konuk etmek bizim için onur verici.
Evet. Yani fırsat buldukça sizlere hitap etmeye çalışıyoruz daha doğrusu. Biz fazla reklam yapmadan hızlı bir şekilde Türk milletinin geleceği için mücadele veren bir kurum olarak bunu fazla reklamına ihtiyacı olmadan yolumuzda ilerleyen bir kuruluşuz yani. Gayet de başarılı gidiyoruz. Ve önümüzdeki yıllarda daha bunu netliğe kavuşturacağız yani bazı şeyleri.
Başka bir su projesini ortaya attık.
Evet.
Çok da güzel tepkiler almıştık. Ulusal kanallar da bunu gündeme taşıdılar.
Hı hı.
Üniversitelerle konuştuğunuzu biliyoruz.
Evet.
Son gelinen nokta nedir? Hangi aşamadayız?
Şimdi Pamukkale Üniversite rektörlerimizle, rektörümüzle ve Erzurum rektörümüzle, Aydın Üniversite rektörümüzle bunlarla bir istişaresini gerçekleştirdik. Projenin kapsamlı bir çalışmasını kendilerine teslim ettik. Oradaki gelecek olan güzel nesillerimizi bunu bilgilendirmek ve hızlı bir yöntemle devletimize kazandırmak için mücadele veren bir kuruluşuz. Aynı şekilde hiçbir menfaat beklemeden bunun hızlı bir şekilde yayılması gerektiğini ve imkanı olan üniversitelerimize bunu hızlı bir şekilde devletimiz tarafından yapılmasını, ricada bulunmasını tavsiye ettik. Kendileri de gayet mutlu oldu bu konuyla ilgili ve dediğim gibi şu anda güzel bir çalışmalar içerisinde olduğunu üniversitelerimiz Farkındayız yani. Oradaki değerli hocalarımızla, değerli mühendislerimizle bunu güzel bir istişaresini yapıldıktan sonra bir takım oluşturacağına inanıyoruz ileriki seviyelerde.
Arkadaşlarımız şu an ekran altından da gerek projeyi gerekse diğer aşamaları gösteriyorlar.
Hı hı.
Dilerseniz ilk defa izleyenler olabilir. Projenin çok kısa bir şekilde neyi amaçlıyor, nasıl bir yapı içerisinde ve neler getirecek onu bir anlatalım.
Tabii ki.
Şimdi diğer programları izlemeyen vatandaşlarımız olabilir.
Şimdi bildiğiniz üzere küresel ısınmadan dolayı buzların, yani buz kütlelerinin devamlı eridiğinden ve yağışlarımız az olduğundan ve kış mevsimleri genellikle sıcak bir iklimden geçtiğini farkında olduğumuzdan ve bu buz kütle erime noktalarından Akdeniz seviyeleri her yıl yükseldiği için böyle bir önlem çalışması gerçekleştirdik. Denizden içme su projesini çiftçilerimize nasıl kazandırabiliriz? Göletlerimize, ırmaklarımıza nasıl faydalı olabilir? Onun çalışmalarını gerçekleştirdik fikir olarak ve sonuç olarak denizden içme suyu nasıl elde edilebilir? Onun seviyesini, çalışmasını gerçekleştirdik ve %100 saf su elde ettiğimiz takdirde bunu minerallerle birleştirip içme suyu haline getirme imkanımız bulduk yani. Bunu da üniversite rektörlerimizle de bunu paylaştık. Kendileri de bunun bilincinde, ancak mali çalışmalar biraz da ağır bastığından biraz geri çekildi. Ama dediğim gibi onun üzerinde güzel çalışmalar yapılıyor. Ve ileriki seviyede %100 yerli olduğu takdirde bunu gerçekleştireceğimize inanıyoruz yani.
Şimdi bugün cumartesi 21 Ocak.
Evet.
Normal şartlarda bizim yağmurdan geçilmiyor olması lazım.
Maalesef öyle bir.
İstanbul'daki barajların birçoğu kurudu. Hakeza deniz ve Türkiye'nin birçok vilayeti de aynı şekilde. Ortalık güllük gülistanlık. Tabi bu su projesi umarım devlet yetkilileri tarafından da olumlu karşılanır.
Yani amacımız o açıkçası, bir an evvel hızlı bir şekilde yayılmasını temenni ettik. Yani bizim Dünya Türk Birliği'ni, fikirleri, projeleri her zaman var olan bir projeler. Her zaman yeniliklere açık olan bir projeyiz. Proje olan bir kurum olarak bunu hızlı bir şekilde yayılmasını öngören birisiyiz. O bakımdan yani devlet büyüklerimize ve çalışma ortamlardaki sisteme hemen nasıl hızlı bir şekilde yayabiliriz onu gerçekleştiriyoruz. Ve gayet de başarılı gidiyoruz. Yani o konularda sıkıntımız yok. İnşallah bunu devletimizle, üniversitelerimizle birlikte güzel bir değerlendirme içerisinde alırlar. Ve hızlı bir şekilde suyla, vatandaşımızı suyla kavuşturma imkanımız olur.
Çok teşekkür ederim. Umarım başarılı olur.
Tamam mı?
Başkanım, asgari ücreti açıklamadan önce bir ortaya bir rakam atmıştınız. Daha doğrusu yüzdelik atmıştınız.
Bir formül atmıştım, evet.
Ve evet tuttu. Ya bu da belki şans kelimesini sevmiyorum ama tabii bu analiz neticesinde olan bir şey. Yurt dışında uzun yıllar yaşamış olmanın da vermiş olduğu bir bilgi herhalde.
Ya şimdi ben yaklaşık 10 yıldır Türkiye'de yaşamakta olan bir vatandaşım.
Bunu daha önce yıllarda gördüğümüz ve nasıl bir sistem oluştuğunu gördük. Her sene aynı bir sistemle devam etmekte ve bunun formüle dökülmesini icap ettik. Ancak şu anda dediğimiz gibi bir %20, %25'lik bir oranla asgari ücrete zam yapıldı. Ve <clears throat> bunu da Şubat, yani vatandaşımız Şubat ayının başında bu maaşın gerçekleştirmesini bekliyor. O da şu anki geldiğimiz noktada bütün fiyatlar zaten Şubat'ın ortasına da bayağı bir sabitlenmiş. Yani vatandaşı burada bir boşluk yarattığını görmüştük. Ama dedik ki asgari ücrete yeni bir formül getirilmesi gerekiyor. %15 geri çekilip 6,5 saate endekslenmesi dile getirmiştim. Tabii bunu ekonomistlerimizle birlikte bir devletimizin ekonomistlerine birlikte bir çalışma içerisinde gerçekleşirse ve düzgün bir formül elde edeceğine inanıyoruz yani ileriki seviyelerde.
İstişare şart. Şimdi her ne kadar siyasete girmiyoruz, siyaset yapmıyoruz deseniz de benim bunu sormam lazım. 14 Mayıs seçim tarihi olarak açıklandı.
Evet.
Birçok işte Türk dünyasıyla da bağlantı halindesiniz.
Evet.
Avrupa ihracat olsun gerek iş anlamında yansıma nedir, ne bekliyorlar ya da sizi aradıklarında ne diyorlar size mesela seçim tarihi ya da seçimle ilgili?
Ya şimdi açıkçası devlet büyüklerimiz bunu 14 Mayıs olarak belirledi. Ve Adnan Menderes'in ölüm, yani seçim kazandığı tarihe denk getirdiler. Yani söz milletimizdir, milletimizindir diye güzel bir yankısı olacağına inanıyorum ben. Tabii okul tatilleri kapsamıyor. Benim üniversitelerde 3 milyon, 3,5 milyon yeni bir seçmen sayısı potansiyeli oluştu haliyle. Ve bunları da nasıl çözecekler onu devlet büyüklerimiz daha iyi karar vermiştir. Ancak dediğim gibi şu anda Cumhur İttifakı da gayet başarılı bir şekilde yol haritası izliyor. Ve Cumhurbaşkanımız nasip olursa da tekrar seçme imkanımız olacak. Henüz altılı masa bir Cumhurbaşkanı adayı çıkarmasa da şu anda bütün sistem Cumhurbaşkanlığı sistemine yöneldi. Gayet de başarılı bir yol haritası izliyorlar. Şimdi altılı masaya geldiğimizde altılı masa daha henüz adayını açıklamadan yani eski parlamenter sisteme geri dönme hayali peşinde. O da meclisimizin 3'te 2 çoğunlukla olacak bir sistemdir. Yani siz burada %70 bir oy potansiyeli almanız gerekiyor ki yani Millet İttifakı olarak yani bunu gerçekleştirme, yani meclisimizde gerçekleştirme imkanımız olacak. O bakımdan onu da öyle bir hayal kendileri de kurmamalarını tavsiye ederim. Çünkü böyle bir sistem de olmayacak. Tamamen Cumhurbaşkanı sisteme yürürlüğe girmiştir ve bunun altyapısı çalışmaları hazırlanmıştır. Anayasa Tekrar anayasa kitapları tekrar gündeme çıkarılmıştır. Yeni bir anayasa oluşmuştur. O bakımdan gayet başarılı bir şekilde önümüzdeki yıllarda Cumhurbaşkanı sistemi gayet güzel bir yerlere varacağına inanıyoruz. Ve tamamen Atatürk'ümüz tamamen bağımsız Türk milliyetçiliği bu şekilde her zaman var olacaktır yani. Yani başkalarının güdümünde olmadan yani Türkiye'mizi başka kurumlara peşkeş çekmeden bağımsız bir Türkiye olarak bunu ilerletmek mecburiyetindeyiz. Ve bunu atalarımız da gayet başarmıştır. Ve gayet de iyi gidiyor yani. Biz de ülkücü olarak, ülkücü hareket olarak bunu daima davasını devam ettirmekteyiz. Bu bütün dünyada da aynı şekilde. Şimdi gördüğümüzde bütün dünyadaki kurumsallar, lobiler ülkü ocaklarından rahatsız olan bir yani herkes ülkü ocaklarından rahatsız olan. Çünkü Türkiye bu şekilde daha güçlü kılmamak için ülkü ocaklarını da parçalamak isteyen bazı kurumlar var dünyada. Şimdi dünyada en büyük, en verimli teşkilat sistemi ülkü ocaklarında olduğu için bundan herkes muzdarip. Bunlar kimdir? Ermeni lobileri vardır. Ondan sonra Mason birlikleri vardır. Sonra Vatikan bunun sıkıntısında, Rusya bunun sıkıntısında, Çin bunun sıkıntısında. Herkes burada ülkü ocaklarından muzdariptir. Yani ülkücü hareketten muzdariptir. O bakımdan biz Türk olarak Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur diyerek ülkü ocaklarına her zaman sahip çıkmamız gerekiyor. Ve bağımsız Türk milliyetçiliğini buradan yaşatmamız gerekiyor. Bu bir gerçektir. Şu anda CHP'nin yapmış olduğu siyaset tamamen İsmet İnönü siyasettir. Ama benim büyük dayım ve atamız bunların belli bir davası vardı. Tamamen bağımsız Türk milliyetçiliği adı altında Turan devletleri üzerine yoğunlaşmaktı. Ve bunu da kendileri daha başarabiliyordu yani. Bunu Cumhuriyetimizde başardılar. Ama ömürleri yetmedi, nasip olmadı.
Bizim uzun süre çıkartmış olduğumuz siyasette dergisi vardı. Bunu birçok insan bilmiyordur muhtemelen. Biz de hasbelkader öğrendik. Bir gün Cafer Bey dedi ki benim dedem Deniz'in ilk milletvekiliymiş dedi.
Büyük dayımız, evet.
Baktık baktık en son işte çıkartmış olduğumuz yayınlara baktık ve dedesiyle ilgili bizim de bilgileri orada paylaştığımızı gördük. Siyaset yapmayacağız, etmeyeceğiz desek de bir şekilde siyaset o insanın içinde oluyor yani.
Yani bir şekilde. Ancak ben şunu Cumhuriyet seçmeninden, yani Cumhuriyet Halk Partisi seçmenlerinden Göz önünde bulundurulmasını isterim. Yani gerçekten Atatürk milliyetçiliği, bağımsız Türk milliyetçiliği nedir? Onu güzelce bir araştırmalarını gerektiğine inanıyorum. Tamam mı? İsmet İnönü'nün yaptığı siyasetin yaptığı siyasetleri devam ettirmesinler. Tamamen atamızın yapmış olduğu siyaset kavramı dile getirsinler. O zaman Türkiye çok güzel verimli yerlere gelebilecektir yani.
Şimdi çok kısa bir yorum rica edeceğim. Şimdi bu altılı masa demişken az önce henüz de aday belli değil.
Evet. Evet.
Şimdi kış mevsimi geliyor. Yani seçim çalışması anlamında da ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Çünkü Cumhur İttifakı 2 ay öncesinden adaylığını açıkladı.
Evet.
Her şey belli, çalışmalarını o şekilde sürdürüyor. Bu Millet İttifakı için bir dezavantaj oluşturur mu?
Ya şimdi altılı masada kendi aralarında yani takip ettiğimiz kadar yok Cumhurbaşkanı aday çıkarsa altılı masaya danışmadan bir karar alınmayacağını dile getirdiler. Yani dünyada öyle bir Cumhurbaşkanı formülü yoktur.
Ortak imza var.
Yani böyle bir Cumhurbaşkanı sistemi de olmaz açıkçası. Yani Cumhurbaşkanı tamamen bağımsızlığını, Türk milliyetçi olarak bağımsızlığını ve karar alabilecek kapasiteye sahiptir yani Cumhurbaşkanımız. Tamamen en üst düzey komuta merkezidir ve başkomutandır askeriyemizin. O bakımdan da Kemal Kılıçdaroğlu'nun da askeriyemize yüklenmemesini, bu konularda askerimizin başkomutan olduğunu her zaman görmekte faydasının olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi Ali Babacan'a baktığımızda Baykar'a hedef almakta. Milli gelirimizin en başarılı milli gelirimizi hedef almakta. Şimdi Ali Babacan'a sormak lazım. Sizin, yani siz bunların kimler diyor da bunu gündeme getiriyorsunuz, ona değinmek lazım. Çünkü ben 8 yıldır aynı zamanda milli savunma sanayisine özel programa yazan bir insanım. Teknoloji alanda. Şimdi CNC 580 sistemleri vardır. Yani tamamen yani İHA'lara ve SİHA'lara imalat yapan bazı büyük firmalar vardır. Ama bu Denizli'de olsun ama değişik yerlerde olsun. Ben onları da aynı zamanda da program yazan bir insanım. Simultan ve iMachine sisteminde, SolidWorks sisteminde özel bir program yapan, yani imalat programları yapabilen bir insanım. Yani biz 8 yıldır bu yani milli değerimiz olarak bunun içerisindeyiz. Şimdi Ali Babacan da gelmiş Baykar'a hedef almakta. Yok devletimizin katkısıyla bu şekilde olmuş. Ya burası Türkiye. Bunlar bizim gururumuz. Bunu her zaman her şekilde savunmak mecburiyetindeyiz.
130 milyon dolar yanlış hatırlamıyorsam bir anlaşma yapılmış İHA ve SİHA'larla ilgili.
İnşallah Allah devamını getirsin. Gerçekten güzel şeyler oluyor. Güzel mühendislerimiz yani bunu gerçekleştirebiliyor. Türkiye'de şimdi yaklaşık 2000'e yakın şirketler mevcut. Milli savunmasına, milli savunma sanayisine. Yani bu gittikçe de Türk'ün her yerde başarılı olduğunu kanaatidir. Açıkçası bu da tamamen bağımsız Türk milliyetçiliğine bağlıdır.
Bunu her zaman ön planda tutup ileri seviyeye nasıl taşıyabiliriz onun şey etmemiz lazım. Buradan da bütün dünya ülkücülere de dikkat etmesini tavsiye ederim. Şimdi bu kuruluşlara Illuminati ve Mason dernekler, birlikleri vesaire bunların oyunlarıyla bu tezgahla yani Türkiye'de oynanmamasını ve dikkat edilmesini tavsiye ederim. Yani herkes uyanık olacak. Hiç kimse başka birilerinin oyununa gelmemesi gerekiyor. Bu çok önemli. Biz Avrupa'da bayağı güzel şeyler her zaman düşmanlarımızın taktikleri, stratejileri nedir? Onları her zaman ön plana çıkarmaya çalıştık. Ve ocaktaki arkadaşlarımızla bunları paylaşmaya çalıştık. Ve bunlara dikkat edilmesini söylemiştik yani. 2002'lerden, 2003'lerden bunları her zaman ön planda çıkarabiliyorduk.
Ben daha önce bu sorumu birçok konuğuma sordum da size de sormak istiyorum. Şimdi yurt dışından gelen oylar seçimi ciddi anlamda etkiliyor, hatta değiştiriyor desek yeridir.
Evet. Doğrudur.
Geçen seçimde bunu gördük. Milletvekili sayısını bile değiştirdi yurt dışından gelen oylar.
Hı hı. Aynen.
Şimdi sizi İsviçre olsun diğer ülkelerden mutlaka tanıdığınız eşiniz dostunuz var. Aradıklarında ne diyorlar mesela?
Ya şimdi herkes Cumhurbaşkanımızdan çok memnun. Çünkü bir Cumhurbaşkanımız gerçekten dünya çapında bir marka oluştu. Ve tamamen şu anki hedefte de Türkiye'nin gidişatını hızlı bir şekilde gören bir yapı olduğunu, tüm dünya bunun farkında ve herkes Türkiye'den nasıl bir pay alabilirim onun derdine düştü yani. Bütün dünya. Ve bunu da bu şekilde de devam ettirip Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ı tekrar Cumhurbaşkanlığı seçtirip yani altyapımızı da güzel hazırlık içerisinde devam etmemiz gerekiyor. Ha, Cumhurbaşkanımız Allah razı olsun gerçekten mükemmel işler başardı. Sağlık sektörü konusunda köprüler, tüneller, yollar, ondan sonra güzel bir ihracat sistemi oluştu. Fabrikalar inşa edildi. Yani devletin vermiş olduğu imkanlarla girişimci iş adamlarımız bunu gerçekleştirme imkanı oldu. Ve şu anda da 5 kıtaya da bütün dünyaya ihracat yapma söz konusu oldu yani. Ha, bizler de ülkücü camia olarak da bunun bayağı bir altyapısını hazırlamıştık. Bundan yani 2000 yıllarda 1999 yıllarından itibaren bundan güzelce gerçekleştirmiş olmuştuk. Dışarıdan Türkiye nasıl yatırımcı bulabiliriz, nasıl bir strateji uygulayabiliriz, nasıl bir kalıcı istihdam yaratabiliriz, onun derdine düşmüştük 99 yıllarında. O zaman hızlı bir gençlik dönemimizdeydi. Aynı zamanda da onun için de güzel bir çalışma içerisinde gerçekleştirmiştik. Ve bunu da bu şekilde de devam ettiriyoruz. Gayet de başarılı oluyor yani. Her şekilde Cumhurbaşkanımıza güzel bir çalışma arkadaşlar olduğundan bunu da gerçekleştirebiliyorlar. Bence başarılı yani. Cumhur İttifakı da gayet başarılı bir şekilde gidiyor.
Başkanım çok teşekkürler. Bize ayrılan süre dolmak üzere. Son kez şöyle bir mesajınız varsa mesajınızı alalım. Gerek seçim süreci olur, gerekse işte diğer konularda.
Yani söz milletimizdir, milletimizindir diyerek bunun güzel tartıp biçmesi gerektiğini ve ileriki dönemlerde Cumhurbaşkanlığı sistemimiz daha mükemmel bir şekilde hızlı bir gelecek vaat edecek. Türk dünyasında çok güzel yatırımlar yapılacak. Ondan sonra yeni yeni mühendislerimizin yeni yeni buluşları icat edilecek. Ondan sonra Avrupa'da bunu Türkiye'de nasıl bir işbirliği içerisinde olup dünyanın merkezi haline getireceğini bunu ileriki seviyede göreceğiz. Allah nasip ederse. Ve gayet de başarılı bir şekilde yol haritasında olacağına inanıyorum ben. Altılı Masa şu anda ne yaptığını, yani ne gibi bir siyasi içerisinde olduğunu bilmiyorum. Ancak geçen geldiğimiz noktada başörtü yasasıyla ilgili bir teklif kanunu hazırladılar. Yani bilmiyorum da biz şimdi 2012 yılında, 2011-2012 yılında İsviçre'de benim eşim de dahil ve bütün yani başörtülü kadınlarımız da dahil İsviçre pasaportunu almış, başörtüsünden İsviçre pasaportunu almış bir orada altyapısını hazırladıydık zaten. Yani bu bütün Avrupa'da başörtü yasası yani her zaman kalkmış demiş. Şimdi gelmiş 2023'te de başörtüsü yasası getireceğiz diye uğraşıyor. Yani bu biraz anlam veremediğim bir politika yani CHP'nin. Dediğim gibi Atatürk atamız ve büyük dayımızın dava arkadaşları olarak ve büyük bilirsiniz benim büyük dayım da CHP'nin kurucularındandır. Aynı şekilde.
Evet.
Yani onların bir davası vardı. Tamamen bağımsız Türk milliyetçiliği. Ama gelinen nokta İsmet İnönü zamanında tamamen değişik bir kavramda, değişik bir yol haritası izlenen bir siyasi yapı oluşmaya başladı. Bu bakımdan da Başbuğumuz Alparslan Türkeş de Milliyetçi Hareket Partisi'ni kurarak bağımsız Türk milliyetçiliği nasıl olur ve bunu gerçekleştirmeye çalıştı. Ve şu anda da ülkücü hareketimizle birlikte 9 ışını üzerinde büyük çalışmalar gerçekleştirdi ve bütün dünyada bunu aktif hale getirebildik yani ve bu bakımdan da dünya bundan da yani Türkiye'nin gidişatını, hızlı bir gidişatı yükselişinde olduğunu herkes gördüğü için Türkiye'yi karıştırmak isteyen bir yapılar var. Onda Ülkücü Hareket bunu engellediği için her zaman bütün Avrupa'da ve Amerika'da da bunu görüyoruz. Herkes bir şekilde bizi terör örgütü haline getirmeye çalışıyorlar. Ama Fransa'da olsun, ama Amerika'da olsun. Ve içerimizdeki bu kaosu da bu şekilde yaratmaya çalışıyorlar. Bu da tamamen yabancı güçlerin bir taktiği oyunu olarak Sinan Eski Ocak Başkanımız Sinan Ateş'i de o şekilde de şehit etmişlerdir yani. Yani bu tamamen bunu Doktor Devlet Bahçeli'miz, yani Genel Başkanımız da bunun bilincinde. O bakımdan daha henüz netleştirilmediği için kanunla yasasında o bakımdan da fazla bir seslenmek istemedi yani kendisi de. Ve bu kargaşalıyla da hiçbir ülküdaşımız buna dahil olmasın. Açıkçası ülkücü hareketin ve ülkücülerin yeri ve yurdu ülkü ocaklarıdır ve Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Yani gelmişler CHP'de ülkücülük. Ya böyle bir dünya kavramı da yok. Ülkücülerin en büyük şartı Turancılıktır. Şimdi siz CHP'nin yapmış olduğu siyasetle Turancılığı birleştiremezsiniz. Bu mümkün değil. O bakımdan Ülkü Ocaklarında ve Milliyetçi Hareket Partisi'nde ülkücülük olur. Başka hiçbir yerde olamaz. Benim düşüncem böyle yani.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ayrıca konuya girmeden önce, kapatmadan önce aynı zamanda Dünya Türk Birliği olarak da bazı alternatiflerimiz olacak. Nasip olursa da rahmetli Barış Manço'muz 1991 yılında Japonya'da vermiş olduğu konserde bir söz vermişti Japon halkına. Şimdi Japon halkı da aynı zamanda 60 yıldır Atatürk milliyetçiliği yaşayan bir halk. Ve 1991'de de vermiş olduğu sözü de yerine getirmek için bir sanatçı tavsiye edeceğiz devletimize. Orada Türk sanatçımızı orada tekrar bir 2023 yılında, yani bu yıl içerisinde bir konser düzenlenmesini Oklahoma'da bir yapılmasını tavsiye edeceğiz, tercih <clears throat> istirhamda bulunacağız. Allah nasip ederse bunu da gerçekleştireceğiz. Dediğim gibi güzel şeyler olacak Allah nasip ederse önümüzdeki yıllarda.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
15 gün sonra yine burada muhtemelen buluşuruz.
İnşallah işte dediğim gibi şu anda <laughs> bayağı bir yoğun çalışma içerisindeyiz. Aynı şekilde şimdi Avrupa'da bir sürü yatırımcılarımız var. Türkiye'de yatırım yapmak isteyen, daha önce yapılan yatırımlar gayet başarılı bir şekilde devam ediyor. Şu ana kadar 90-92 kişi istihdam yaratmış olduk. Avrupa'daki firmalarla büyük bağlantılar kurup onlara çalışma istihdamı yaratmış olduk. Şu anda gayet başarılı bir şekilde hem döviz kazandırıyoruz memleketimize, hem bir istihdam yaratmış oluyoruz, hem de güzel sonuçlar elde edebiliyoruz yani. Gayet başarılı oluyor. Mutluyuz yani. O şekilde de devam edeceğiz nasip olursa.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bizden bu haftalık bu kadar.
Hayırlı günler.
Cafer Başkanımıza çok teşekkür ederim. Her ne kadar siyasete girmeyeceğiz, siyaset yapmıyoruz deseler de tabii herkesin ülke yönetiminde veya idaresinde söz söyleme hakkı muhakkak ki vardır. Ufaktan da olsa duygu ve düşüncelerini aldık. Bizim için iyi oldu. Gelecek hafta tekrar görüşmek üzere. Daha doğrusu 15 gün sonra tekrar görüşmek üzere.
İnşallah.
Hoşça kalın.